Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ya çok seversin dizisinin yeni bölümünden kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşım etmek istiyorum arkadaşlar. Her bölümde heyecan dolu sahneler canlanan ve herkesin sevgisini kazanan muhteşem kareleriyle herkesin dikkatini e, kendi üzerine çeken yeni bir dizi. Ya çok seversin dizisi e, tüm ülkelerde yayınlanıyor ve kamera arkası setten gelen ve e, Diğer oyunculardan gelen kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Setimizden gelen Kerem Bursin ve Nur Sancak Tutan'ın yepyeni kamera arkası birbirinden güzel fotoğrafları geliyor. E, videoları geliyor. Sizler için hemen paylaşıyorum. E, kanalımı izlemede kalın. Sizler takip edin. Yeni videolar, yepyeni haberler görmek istiyorsanız da sadece takip etmeniz yeterli olacak arkadaşlar. Şimdilik iyi seyirler diliyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizlere yepyeni görüntüler paylaşmaya devam edeceğim. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın.